Evet, 6. sınıf öğrencilerimiz yeniden merhabalar. Evet arkadaşlar, birinci ünitenin son konusu kunut duaları arkadaşlar ve anlamları. İnşallah bugün sizlerle bu dersi işleyeceğiz. Zaten normal dönemde biz bunu işlemiştik, sizler ezberlemiştiniz. Ki zaten biz bunu ne yapıyoruz? Kunut dualarını aynı zamanda vitir namazında okuyoruz arkadaşlar. Ben öyle umut ediyorum ki siz bu kunut dualarını ezbere biliyorsunuz. Fakat anlamında belki olabilirsin, hani ezberlemiştiniz ama unutmuş da olabilirsiniz arkadaşlar. Unutanlar ne yapacak? Bunu yeniden ezberleyecek. Başlayalım öyleyse. İlk önce arkadaşlar kunut ne demek? Onun bir sözlük anlamına bakmamız gerekiyor. Kunut arkadaşlar sözlükte ibadet demek. İtaat, boyun eğme, dua etme, ayakta durma, saygı ve huşu anlamlarına geliyormuş arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Huşu ne demek? Onu da şöyle kısaca anlatayım arkadaşlar. Huşu demek bir anlamda iç huzur da diyebiliriz biz buna. Özellikle namazdayken arkadaşlar biz bunu kullanıyoruz. Huşu ile namaz kılmak diye. Ne demek? Yalnızca yani dünya telaşesini kafadan silip tamamen Allah'a yönelmek. O anlamda düşünebilirsiniz arkadaşlar. Başka hiçbir şey düşünmüyoruz aklımızda. Bu şekilde bunu anlatabiliriz. Sözlük anlamını kesinlikle ama kesinlikle ezberleyin. Sınavda çıkacak olan sorulardan bir tanesi bu. Aşağıdakilerden hangisi kunut kavramının sözlük anlamlarından bir tanesidir? Bu şekilde soru çıkar. Kesinlikle bunu öğrenmiş olun. Geçelim bir de kunut kavramının terim anlamına bakacak olursak ne anlama geliyormuş? İnsanın Allah-u Teala'nın emirlerinin tam olarak kendisini vermesi, kendisine bırakması. İhlasla, ne demek ihlas arkadaşlar? Yani samimiyetle demek. Ve tüm benliğiyle Allah-u Teala bağlanması. Yine aynı zamanda arkadaşlar Allah-u Teala'ya itaatte devam etmesi. Yani biliyorsunuz itaatte süreklilik de önemli. Evet, bu da aynı şekilde arkadaşlar sorularda çıkacak olan bu tanım arkadaşlar. Kesinlikle bunu da ezbere bilmemiz gerekiyor. Ha illa nasıl diyeyim ben size? Burada geçen kelimeli, yani kelimesi kelimesine, virgülü virgülüne ezberleyecek değilsiniz. Yani şöyle bir mantığını kavradınız mı yeterli olur diye düşünüyorum. Evet, geçelim arkadaşlar. Kunut duaları arkadaşlar nedir bir bakalım.
Başka terim olarak arkadaşlar ne anlama geliyormuş ona bakacağız. Taatte yani itaatte, Allah Teala bağlılıkta, saygıda bulunmak demekmiş. Yine dua etmek demekmiş. Allah Teala'dan bir şey istemek anlamında. Yine herhangi bir şerden kurtulmak, yani şer derken kötülüklerden falan kurtulmak ya da hayrı, iyi olan şeyi elde etmek için namazda Allah'a sığınmak demekmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da yine aynı şekilde karşımıza çıkabilecek, yani bu tanımlar sorularda karşımıza çıkacaktır. Kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Geçelim arkadaşlar. Kunut nedir? Bildiğimiz gibi iki, yani kunut 1, kunut 2 var arkadaşlar. İki parça halindedir. Bunu ayrı ayrı biz ezberliyoruz zaten. Kur'an-ı Kerim dersinde de bu şekilde ezberletiyoruz. Birincisini ezberletiyoruz. Ondan sonra ikincisini arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Yine arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Kunut 1'e nasıl başlarız arkadaşlar? Allahümme inna nestainuke. Bu şekilde başlarız arkadaşlar. İkincisine ise nasıl başlıyoruz? Allahümme iyyâke na'budu. Bunları unutmayın. Yani sorularda adam sorabilir. Aşağıdakilerden hangisi kunut duası, yani birincisinin başlangıcıdır? İlk başta veya hangisi ilk başta bu şekilde başlar diye arkadaşlar soruda geçebilir. Evet arkadaşlar, şurada ek bir bilgi de verdim. Vitir namazı unutmayın. Vacip bir namazdır arkadaşlar. Hanefilere göre özellikle belirtiyorum. Vacip bir namazdır. Kunut duasını biz vitir namazında okuruz. Derse başlarken de söyledim. Vitir namazında okuyoruz. Peki biz bunu neresinde okuyoruz? Vitir namazının neresinde? Biliyorsunuz toplam 3 rekattır vitir namazı. Her rekatına biz Fatiha okuyoruz. Yine her rekatına biz sure okuyoruz. Bir tane kısa sure, zamm-ı sure dediğimiz. Üçüncü rekatını arkadaşlar kısa sure okuduktan sonra ellerimizi kaldırıp sesli değil de yani içten okuyoruz. Sadece Ramazan ayında arkadaşlar teravih namazında cemaatle kılınabiliyor vitir namazı ama diğer günlerde tek başımıza kılıyoruz. Vitir namazının üçüncü rekatında kısa sureyi okuduktan sonra ellerimizi kaldırıyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Elimizi bağlıyoruz ve burada kunut dualarını da okuyoruz. Evet arkadaşlar, geçelim öyleyse. Burayı da öğrenmiş olduk. Burada da çünkü bu tür sorular karşımıza çıkacak. İşte vitir namazı nerede okunur, hangi safhasında okunur diye sorularla karşı karşıya kalabiliriz. Bunun da bilgisini vermiş olalım.
Yine arkadaşlar bakın biz bu kunut dualarını, bakın dua diyoruz arkadaşlar. Kunut duasını sadece namazda okumak zorunda değiliz veya öyle bir kural yok. Sadece vitirde okuyacaksın diye. İşte biz bunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Namazdan sonra diyelim. Namazı bitirdik, elimizi açtık, kunut dualarını okuyabiliriz dua niyetiyle. Bir daraldık, sıkıldık, bunaldık, okuyabiliriz. Yani istediğimiz herhangi bir zamanda biz bu kunut dualarını okuyabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar kunut duaları burada Peygamber Efendimiz'den öğrendik dedik de niye bunu özellikle söylüyorum? Yani Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor arkadaşlar. Yani bir sure değil, bir ayet değil bu kunut duaları. Kunut duaları Peygamber Efendimiz'in bize öğretmiş olduğu şekliyle öğrendik. Tabii ki bunun çeşitleri var. Şafilerde falan biraz farklı arkadaşlar. Ama olsun, o da yine bir duadır. Onu da eğer ezbere biliyorsan okuyabilirsin, sıkıntı yok. Kunut dualarının hem Arapçasını hem de Türkçesini kesinlikle arkadaşlar bizim bilmemiz gerekiyor. Yani Arapçasını zaten ezbere bilmemiz gerekiyor. Çünkü namazda biz Arapçasını okuyoruz. Türkçe anlamını okumuyoruz. Ama Türkçenin anlamını niye bilmemiz gerekir arkadaşlar? En azından dua ederken biz ne yapıyoruz? Ne diyoruz yani kunut duasında? Şöyle bir onu bilmemiz açısından öğrenmemiz şart. Onu da geçtik. En önemlisi bu. Fakat arkadaşlar bildiğiniz gibi sınavlarda da çıkabilmekte kunut duasının anlamı, aynı zamanda Arapçası. Ondan dolayı da ezberlememiz şart arkadaşlar. Evet, Arapçasını ezberlemiştiniz. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Duaya başlarken yani böyle kunut dualardır, subhanekidir, tahiyyattır, bu tür dualar arkadaşlar Allahu Ekber diye başlıyoruz. Bunu unutmayın. Şimdi ben okuyacağım. İsterseniz siz de şöyle arkasından takip edebilirsiniz. Allahu Ekber. <clears throat> Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestehdik ve nu'minu bike ve netubu ileyk ve netevekkelu aleyk ve nüsni aleykel hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruk ve nehla'u ve netruku men yefcuruk. Evet arkadaşlar, şimdi burada şu bilgiyi de vermiş olalım. Birincisini okuduk şu anda. Kunut 1'i okuduk. Bildiğiniz gibi bir sure, bir ayet okuduktan sonra, bitirdikten sonra sadakallahu azim diyoruz. Ne demek sadakallahu azim? Allah Teala gerçekten de doğru söyledi. Evet, bunu söylemiş oluyoruz.
Yani biz buna inanıyoruz gerçekten, onu demek istiyoruz. Fakat dualarda bunu demeye gerek yok arkadaşlar. Çünkü bunu Allah Teala söylemedi. Bizim Peygamber Efendimizin söylemiş olduğu dua bu şekilde arkadaşlar. Onu sadakallahu azim demeye gerek yok. İkincisine geçelim. İkincisini okurken arkadaşlar ara vermezsek yeniden Allahu Ekber demeye de gerek yok arkadaşlar. Ha, anlamını birinci okuyalım arkadaşlar. Allah'ım senden yardım isteriz. Günahlarımızı bağışlamanı isteriz. Senden bize hidayet etmeni isteriz. Hidayet neydi arkadaşlar? Kurtuluş. Bizi kurtarmanı isteriz. Sana inanırız. Sana tövbe ederiz. Yani senden bağışlanma dileriz. Senden sana istiğfar ederiz. Bu da çıkar karşınıza, unutmayın. Sana güveniriz. Bu güveniliriz kelimesi arkadaşlar farklı yerlerde farklı anlamlarına sana tevekkül ederiz diye çıkabilir. Unutmayın onu da. Bize verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayır ile överiz. Sana şükreder, asla nankörlük etmeyiz. Nimetlerini inkar eden ve sana karşı gelenleri de bırakırız. Yani bırakırız derken onları terk ederiz. Onlardan uzak dururuz biz. Onlardan olmayız anlamında. Evet arkadaşlar, kesinlikle ezberliyorsunuz. Burada nasıl soru çıkar? Boşluk bırakır. Bundan sonra ne gelebilir? Pek o şekilde olmaz ama genelde buradan bir yargı çıkarma arkadaşlar çok önemli. Yukarıda kunut dualarına verilmiş olan bu kunut dualarının anlamından aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? Hangi yargılar doğrudur, yanlıştır gibi sorular kesinlikle karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Geçelim öyleyse ikincisini okuyalım. <clears throat> Allahu Ekber. Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescud ve ileyke nes'a ve nahfid. Nercu rahmeteke ve nahşâ azâbek. İnne azâbeke bil kuffâri mulhiq. Evet arkadaşlar. Birincisine göre biraz daha kısa arkadaşlar. Bu ikisini de nedir? Ezberliyoruz arkadaşlar. Arapçasını kesinlikle unutmayalım. Tekrar tekrar söylüyorum. Unutmayalım. Anlamı nasılmış? Allah'ım yalnız sana kulluk ederiz. Namazı yalnız senin için kılarız. Ancak sana secde ederiz. Yalnız senin rızan için çalışır ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya gayret ederiz. Rahmetini, burada merhametini de diye geçebilir arkadaşlar. Rahmetini dileriz. Azabından korkarız. Şüphesiz senin azabın kafirlere ulaşır.
Evet arkadaşlar, burada da bu parçada da kunut duasının bu ikincisinin anlamında da, yani kunut 2'nin anlamında da arkadaşlar nasıl soru çıkacak? Der ki örneğin namazla ilgili bir namazı nasıl kılacağımız ve namazı kimin için kılacağımız geçer. Evet, geçer arkadaşlar. Yani bu tür seçenekler bu şekilde olabilir ve işte bir ayet verebilir. Değişir arkadaşlar. Bunlarla karşı karşıya kalacaksınız. Bunları görmeniz için arkadaşlar bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, dersimizi bu şekilde bitirdik. Şu anda normalde uzaktan eğitime başladığımız günden beri dördüncü haftadayız arkadaşlar ve ilk dersindeyiz. Dördüncü haftanın ilk dersindeyiz. Ünite bitti. Ünite bittiğine göre sizlere ödev vermem gerekiyor. Şöyle en son işlediğimiz konu zaten kunut duaları olduğu için kesinlikle bunun anlamını kendisini ezberliyorsunuz ve anne babalarınıza ve işte abi ablalarınıza ezbere söylüyorsunuz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi biz bu ünitede yine 4 büyük kitap ve sayfaları görmüştük arkadaşlar. Bunların da isimlerini, kimlere gönderildiklerini, kaç sayfa gönderildiklerini onlar da ezberleyip anne babanıza söylemeniz gerekiyor arkadaşlar. 25 tane peygamber ismi vardı. Artı 3 tane de yine arkadaşlar peygamber olup olmadığı belli olmayan o 3 kişi vardı arkadaşlar. Onlar da aynı şekilde ezberleyip bunu 25 peygamberde ezberleyip velilerinize ezbere söyleyeceksiniz. Bir de çok önemli arkadaşlar, genel olarak şöyle ünitede geçen kavramlar var. İşte vahiydir, ondan sonra Halilullah'tır, değil mi? Yani o ünitede geçen kavramlar neydi? İşte şirktir, tevhiddir, aklıma geldikçe söylüyorum. Bunları da kesinlikle ama kesinlikle ezberliyorsunuz. Ve çok önemli arkadaşlar, evde anne babanız sizin o 6. sınıf kitabınızı eline alsın. Oradan arkadaşlar sizlere sorular sorsun. Bir anlamda sizi bir test etmiş olsun. Ha bu arada söylemeden, şunu unutmadan arkadaşlar, şurada 4 büyük kitap dedim, öyle geçtim ama 4 büyük kitabın içerisinde biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim de var. Kur'an-ı Kerim arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim hakkında bilgileri de kesinlikle öğrenmeniz lazım. Ne zaman indirilmiş, nerede indirilmiş, ilk ayetler nelerdir gibi. Evet arkadaşlar, dersimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.